Bu zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın.
Senin yaşın kaç lan sigara içsen?
On beş.
Sen beni tanır mısın?
Tanımıram.
Ben senin babanın arkadaşıyım.
Sen benim babamın arkadaşısın.
He, şimdi yanına gidiyorum.
Nerede babam?
Eve de.
Ona da eve gelsin.
Niye?
Beş yıldır eve gelmiş.
Oğlum ben sigara içme diye yalan söyledim ya.
Ben de senin yalanın ortaya çıkartmak için sana yalan söyledim.
Dost odur ki dostuna həmdəmdir. Şadlığı şadlıqdır, qəmi qəmdir. Əsl dostluq elə bir aləmdir. Dərin bir dəryadır dostum.
Dalğa nə qədər dənizlətsə, mən də o qədər səninləyəm. Otağımda qələm vərəq.
Qızıldır roza, sən küçük bir koza, ne oldu da bir doza, iliştim birdenbire, sürüştüm birdenbire.
Hey, what's up everybody? This is
Səni kimi bespantov, maşennik, işverən, dırmaşennik, iftaritet, sırtıq, hörmətsiz adam görməmişəm dediyin dostuna göndər.
İnsanda var, dadaş da var qardaşı, doğma ürək sirdaşı. Bunlar iki qardaşdılar, Mamedlə yoldaşdılar, güclü xlebnikdilər, həm də payennikdilər. Ondan uzaq qəm olsun, həyatda möhkəm olsun, dostluğa, qardaşlığa, o hətta yoldaşlığa sadiq olan adamdır, gərək.
Jerry, Jerry.
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisine?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, can aldım, ne konuştuğumu bilmiyorum. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. Hele de bu iş bitsin.
Na!
Free Fire brat, P U B G danqırat. <laughs>
Ə, dur siktir buradan. Bu zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın.